YouTube 4 Çeker kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ikinci el traktör piyasa videosunu çekeceğiz. Cesur Bey ile birlikte traktörlerin fiyatına bakacağız. Önce abi sizi bir tanıyalım.
Ben Cesur Öğütçü, Ankara Gölbaşı Traktörcüler sitesi burası.
Hı hı.
İkinci el traktörlerimize de bakın hangisini tek tek bakalım.
Tamam. Buradan Erkunt'tan başlayalım dilerseniz.
Tabii bu 2006 model 80 serisi. 230 bin lira fiyatları.
230 bin lira. Tamam.
Yanında 3105 serisi Massey.
Evet. Kaç model, kaç saatte?
2006 model. Bunların fiyatı da 600-650 bandında. Bu TD90 serisi. 2015 model 600 bin. Burada tek çeker 3085 400 bin. Yine burada 3000 saatleri 3000, 4000, 5000, 6000 civarlarında oldu
Saatleri nelerdir abi traktörün?
Traktörlerin yanlarına doğru ilerleyelim.
genelde. Tabii bu klasik kasa 3085, yanındaki 3095.
Evet.
Bu Phantom serisi bunlar.
Tamam. Bu ilk baştakinin fiyatı nedir?
Baştakinin fiyatı 500, yanındaki 600, bu 600.
600 bin lira.
Bunlar 450.
Tamam.
Bu tek çeker 3095, 450.
Yan tarafında yine 3095.
Yine 3095. Bunlar 600. Yanındaki 90 kıymet.
Kaç model, kaç saatte abi? Yavaş yavaş ilerleyelim.
Onun modeli 2013 model 380. Yanındaki 92 model 285.
380. Evet.
Onlar 210, 220. Bu 99 model 280 bin.
Bunun kaç model? Hı hı.
Yine bu 277 Gold serisi. Bunun fiyatı 400.
400 bin lira. Kaç model bu da?
2007 model. Bu 93 model 230 bin.
Hı hı.
98 model orijinal kabinli 290 bin. Bu yine 3105 serisi 650 bin.
Burada bir döver de var herhalde abi.
Güzel.
Bunu kullanıyoruz kendimiz. Hı hı.
Kendinizin.
Onu satmıyoruz.
Erkut.
Bu yine 2014 model Erkunt. Bunun fiyatı 380 bin.
Tamam.
2016 model TD110. Bunun fiyatı 700 bin.
700 bin lira. Kaç saatte bu traktör?
Bu 1550 saatte.
1550 saatte.
Bunlar 90 model Massey'le yine 285'ler. 200, 210, 230, 240.
Yavaş yavaş gidelim abi.
Tabii sırayla.
Tamam. Bu Massey Ferguson 285 kaç?
90 model.
90 model. Fiyatı nedir?
200 bin bu. Yanındaki 210 bin.
Evet, 200 bin. Diğer 285.
93 model 230 bin.
230 bin.
94 model 240 bin.
240 bin lira bunun fiyatı var.
97 model orijinal kabinlisi 290 bin.
290 bin.
Yine 98 model 250 bin.
Çoğunlukla hep Massey var sanırım.
Yani bizimki genelde Massey.
Evet.
Bölgenin traktörü bu.
Tamam, şöyle geçelim. Bayiniz, galerinizde kaç tane traktör var abi?
Şu anda herhalde 25-26 tane.
25-26 tane. Peki bu son zamanlarda fiyatlarda herhangi bir artış gerçekleşti mi? Neler oldu?
Fiyatlar 2 senedir artış var.
Sürekli artışta değil mi?
Sürekli var.
Hmm.
Geçen ay bu ay tutmuyor.
Evet. Peki bunun hakkında
Genelde de bunun değeri de şu sıfırlar. Sıfırlar yükseldikçe bunlar da.
ya zaten sıfırda arzı karşılamadığı için haliyle ikinciye dönüyorlar geri.
Aynen öyle.
Bu da piyasada bayağı bir Etki ediyor.
Yani sıfırı satan da bilmiyor fiyatını. Bu ay satıyor, gelecek ay <laughs> o da bilmiyor kaça satacağını.
Evet. Tamam.
Yani bu yükseldikçe ikinci elde onun peşini takip ediyor.
Anladım abi. Oldu abi, teşekkür ederim her şey için.
Tabii.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Bir sonraki ikinci el piyasa videosunda görüşmek üzere.
Hı hı.